İlk başta ben şeyden bahsedeyim, erkek mastürbasyonundan bahsedeyim. Sen de ondan sonra kadın mastürbasyonundan konuşursun. Sonra da çocuklara geçeriz birazcık. Şimdi bunun bir arkadaşla sohbet ediyorduk. Bir işte bundan sonraki sohbetimiz mastürbasyon falan diye konuştuğumuzda artık bu konuda da bana öğretecek bir şeyin yoktur dedi. Yani bu konuda da işte her erkek biliyor nasıl mastürbasyon yapılacağını. Ondan sonra birazcık sohbet ilerleyince aa dedi, aslına bakarsan bunları da dinlemem lazımmış, gerçekten burada önemli falan dedi. Onun için sizler de istiyorsanız erkek dinleyicimiz varsa onlar da birazcık kulak kabarsınlar. Şimdi hepimiz ergenlikle beraber işte 12 yaş, 13 yaş neyse mastürbasyon yapmaya başlıyoruz. Genelde bu keşif ilginç bir keşif. İlkini hatırlayanınız var mıdır bilmiyorum. İlk yaptığınız mastürbasyonu hatırlayan kimse var mıdır? Ben hatırlamıyorum. Yani ilkleri hatırlıyorum da ilk yaptığımı hatırlamıyorum. Nasıl yapmıştım ve nasıl bir tecrübeydi? Şu anda o benim zihnimden silinmiş gitmiş açıkçası. Ama merak da ederdim şu anda. Acaba nasıl bir histi diye şu anda düşünmeden de edemiyorum. Her neyse, onunla beraber başlayan bir yolculuk ve burada erkek işte meni gelişiyle, sperm gelişiyle beraber orgazmı da yaşamasıyla mastürbasyonu keşfediyor ve görüyor ki çok keyifli bir şey. Şimdi neden yapıyor ilk baştaki şey? Çocuklukla başlayan işte kendini keşifle ve ondan sonra keyif almak. Bir de şey var, sıkılmakla alakalı da bir durum söz konusu. Sıkıldığında da yapıyor ve erkek, o yaştaki bir erkek, daha yeni ergenli olan bir erkek sürekli olarak ereksiyonda yaşadığı için sürekli olarak aklı oraya gidiyor. Zaten hormonları da o anda çok hızlı bir şekilde etkilediği için. Ve bunu normal hayatın bir parçasıymış gibi görüyor. Burada hiçbir sakınca yok mastürbasyon yapmakta. Çok mastürbasyonda da sakınca yok. Özellikle o dönemlerde herkes, her erkek eminim birkaç defa, günde birkaç defa bile yapmış olabilir. Mastürbasyonu yaparken belli bir yerden sonra, artık çocukluktan bahsetmiyoruz, erişkin bir erkeğin mastürbasyon yaparken nasıl yapması gerektiğiyle alakalı konuşmak lazım. Şimdi oradaki durum, koşul nedir bilmiyorum ama kendi başınızasınız ve bir şekilde aklınıza mastürbasyon yapmak geldi. Öyle yaptığımızda bizim genelde erkekler işte tuvalete gider, duşa gider, neyse ya duşta yapar ya nerede yapıyorsa, ama genelde mekan banyo içerisinde bir mekandır. Yani böyle bir şeyde yaparlar, mekanda yapar erkek.
En azından benim bildiklerim öyle söylüyor. Erkek arkadaşlarımla da bu konuyu çok konuştuğumuz için biliyorum. Genelde tercih edilen yer banyodur. İşte zaten küçüklükten de anneler ve babalar hep banyoda yakalar. Niye daha çok çıkmadın? Niye hala oradasın falan gibi lafları çok duymuşuzdur. Bir de gece yatarken de yapılabilir. Yani çarşafları kirletmek pahasına da olsa öyle yapmış bir sürü çocuk da genç de vardır. Ama belli bir yerden sonra işte farkındalıkla beraber işte birazcık daha erkekler dikkat ediyor, birazcık daha hijyene özen gösteriyor ve işte sperm olayı var ya zaten bütün mesele o spermin sonra ne olacağı, nereye götüreceği, neyi kirleteceği hep onlar düşüncede kaldığı için mastürbasyon yaparken de lokasyon seçimi gerçekten önemli oluyor. Aynı şekilde boşalma anında da bu çok kritik faktörlerden birisi. Gerçekten olayı bitiren faktörlerden birisi. Erkekler bunu size söylüyorum. İlk başta aynen onu düşünmeyin.
Nereye boşalacağım?
Yani artık o işi yapıyorsanız bir şekilde boşalın gitsin. Çünkü olayı bitiren konulardan birisi. İlk başta çok rahatsız ayaktayken yapmayın bu işi. Ayakta yaparsanız gerçekten şey olursunuz. Dikkatiniz ve enerjiniz farklı yönlere gidebilir ve daha çok tutku ve arzu hissedemeyebilirsiniz ve zevkleri daha fazla hissedemeyebilirsiniz. Bir de orgazm süresini daha uzatamayabilirsiniz. Onun için en önemli yapılması gereken noktalardan birisi mastürbasyonu mümkünse yatarak yapmanız. Eğer yatarak yapmak burada çok önemli. Mümkün olduğunca vücudun rahat olması lazım. Bunun bir iki tane faktörü var. Ondan sonra konuşacağım. Eğer yattığınız bölgesinin için çok şeyse, yani en kötü ihtimalle bir tane kondom kullanabilirsiniz. Madem şeyse, o sizi rahatsız ediyorsa onunla yapabilirsiniz. Böylelikle spermler derdiniz olmayabilir. İkincisi olarak eğer kullanmayacaksınız ki belki erkekler tercih etmeyebilir böyle bir şey kullanmayı. O zaman da yattığınız mekanın yanında yanınıza işte ne alacaksanız onları alın. Havluydu, bilmem neydi, tuvalet kağıdıydı, şuydu buydu. Ondan sonra hemen temizleme derdine düşmeyin. Bir başka bir şey de, şimdi bu zaten orgazmla sperm gelişinin ayrı şey olduğunu söylemiştik. Bunun üzerine tekrar vurgulamayacağım. Fakat sperm geldiğinde hemen aklınız Etrafı temizlemeye gitmesin. Bu da önemli noktalardan birisi. Bu resolution denilen, yani orgazm bittikten sonraki o süreç aslında çok değerli bir süreç. Erkekler bu süreci fazla kullanamıyorlar. Ve o süreçte birazcık daha nefes kontrolüyle hem oradaki hazzı arttırmak söz konusu olabilir ve daha derin yaşamak mümkün olabilir. Bütün mesele o süreci odaklanarak rahat bir şekilde geçirmek çok önemli. Aklınızda o sırada etrafı nereye sıçradı, ne oldu, ne bitti, ben neredeyim, onunla hiçbir şey düşünmeden sadece haz olayına odaklanmak çok önemli. Onu bir defa daha vurgulayayım. Bir de son olarak bu şeyle eğer daha yoğun bir derin bir orgazm yaşamak istiyorsanız sayın erkekler, hemen boşalmak üzerine odaklanmayın ve mümkün olduğunca uzatmaya çalışın mastürbasyonu. Yani yaklaştığınız zaman, boşalmaya yaklaştığınız zaman durun, birazcık bekleyin, dinlenin. Eğer çok yakınsanız yumurtalıkları çekerek onda şey yapabilirsiniz. Farklı bir takım teknikler var. Bunları bu kadar detaylı anlatmayayım burada. Fakat farklı farklı tekniklerle ya da durarak bu süreci uzatmak yaşanacak orgazmın şiddetini arttırır ve aynı zamanda süresini uzatır. Burası da önemli olarak vurgulanması gereken noktalardan birisi. Şimdilik ben erkeklerle alakalı bunları söyleyeyim. Bir daha tekrarlayayım, son bir özet olsun. Rahat bir yer, ayakta tercih etmeyin. Bir defa daha vurguluyorum. Rahat yatacağınız bir yer olabilir ya da devrilen koltuk, eğer illa bir şey seyretmek zorundaysanız, ekrana da bakmanız gerekiyorsa o zaman birazcık daha yatar bir koltukta kullanılabilir. Ama yatak en güzel, en doğru seçenek diye söylüyorum. Ve ondan sonra boşalma esnasında odağınız lütfen etrafı, temizliğe, hijyene gitmesin. Mevcut olduğunuz yerde kalın ve tadını çıkarın o hazın. Ve mümkün olduğunca da orgazmı uzatmak ve şiddetini arttırmak için de bu süreci, mastürbasyon sürecini uzatın diye tamamlıyorum sözlerimi ve kadın orgazmı konusunda sözü sana bırakıyorum.